Minna yapamadık ki bunu. Koy bakalım.
Oradan onu.
Ay! Korktum. Nasıl sıktın sen onu öyle?
Al onu. Yap anne.
Yapayım annem.
Bana vurma.
Seni vurmayayım mı?
Hı?
Vurayım vurayım.
Vurma.
Seni vuracağım.
Bana vurma anne.
Tamam tamam seni vurmayacağım.
Bana.
Ay top kaçtı ama topu getir.
Ne kaldı?
Yakaladın mı? Dur. Ay. Olmuyor ama. Dur arkadaşlara hoş geldiniz de.
Bir tane.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet koy bakalım.
Senin kardeşim oldu.
Size kalp yapıyor Yiğit Ali. At bakalım. Aferin. Kimi vuracağız şimdi?
Merhaba burada.
Oo! Koş koş getir hemen. Evet gitti. Buldun mu topunu?
Buldum.
Ne oldu?
Buldum anne.
Hadi gel bakalım. Tekrar koyalım. Getir buraya. Buraya getir. Hadi çekelim.
Benim suyum burada anne.
Söyle günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? Sizi vuralım mı?
Yok.
Vurmayalım mı arkadaşlar?
Size var.
Vur. Oo, Yiğit Ali vurdu. Gel. Bir daha.
Okuş. Okuş anne.
Alkış annem.
Çattı. Allah Allah.
Sık. Birlikte sıkalım. Oo, gitti.
Duydum. Annem duydum onu.
Gördüm anneciğim. Çok güzel.
Annem buldum mu?
Gördüm anneciğim. Getir hadi bir daha sıkalım.
Anne.
Getir.
Annem buldum mu?
Gördüm anneciğim, gördüm.
Annem nerede?
Neredeymiş? Nereye gitmiş anneciğim? Aa, Yiğit Ali neredeymiş? Yiğit Ali'yi gören var mı?
Anne bak ben topu buldum.
Buldum seni.
Bak ben topu buldum onu.
Topu mu buldun? Aferin sana.
Al bakın anne.
Al bakalım, ver bakalım. Ne yapacağız bunu?
Benim Filan nerede?
Silahına mı koyalım?
He.
Tamam. Hadi aç bakalım silahını. Hop.
Bak sana.
Alkış anneye. Bunu da, bunu da çekelim.
Çıkın.
Kimi vuracaksın böyle? Al bakalım.
Hava burcu.
Arabayı mı? Ay. Düştü. Arabayı mı vuracaksın? Ama çok yakınlaştırdın. Öyle çıkamaz ki oradan. Getir bir daha çekeyim. Düştü. Sen arkadaşlarına bir kalp yap bakayım ben onu yaparken. Evet arkadaşlar, yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Yiğit Ali'den size kalpler geldi. Aferin sana. Gitti. Kaskını göster arkadaşlarına. Hani nereye kayboldun? Yiğit Ali. Neredeymiş Yiğit Ali?
Buradan babam.
Aa, topu ne yaptın? Bardağın içine mi koydun topu? Hmm, bakayım. Wow.
Ne benim?
Ne yapacaksın peki öyle? Ne yapıyorsun şu an? Evet, bardaktan silahına koydun.